Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bugün neredeyiz? Arapçeşme'de, Kavak Caddesi'nde Soner abimizin evindeyiz. Bosch Condex iki bin yarı yoğuşmalı kombinin genel bakımını yaptık. Şimdi petek temizliğine başlıyoruz. Evet, makinemizi kurduk, tesisatımızı kurduk. Burada kim var? Bizim Enes ustamız var. Enes ustam kameraya abi. Evet, her peteği tek tek ayrı ayrı temizliyoruz. Hiçbir petek bir pislik hiçbir peteğe bulaşmadan direktmen buradan çıkıp gidiyor. Evet, Soner abim dört beş yıldır kullanıyormuş. Artık demiş yeter.
Evet.
Isınamıyorum. Üstleri ısınır gibi, altları soğuk demiş ve bizim amcaoğlu Salih komşusu
Soğuk. Rica ettik. Oktay ustamızı bize tavsiye etti.
bizi, bizi önerdi.
Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Geldik biz de. Bakabilirsiniz buradan bir daha. Aynı peteğin pisliğine devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Biz burada şov yapmıyoruz. İşimizi yapıyoruz. Evet abi. Tekrar makinemize bir bakalım. Evet Soner abi. Sen ne söylemek istersin bunları gördükten sonra?
Valla Oktay Ustam ne diyeyim yani beş seneye geçmişiz. Bayağı bir geçmişiz. Normalinde her sene yaptırmak da mantıklı yani. Tavsiyenize uyacağız bundan sonra.
Bekliyor muydun abicim böyle bir şeyler?
Yani sanmıyordum.
Evet abi. Ne yapıyoruz bundan sonra her yıl?
Düzenli olarak kombi bakımımızı, petek bakımımızı yaptırıyoruz ve Oktay Usta'ya ulaşıyoruz.
Teşekkür ediyoruz abi. İyi günler diliyoruz. Sağ olun, var olun.